Arkadaşlar bugün sümüklü babaannemizin evinden kaçıyoruz. Bu Allah'ın belası kadın, bak bir de sümüğü var orada. Püh lan sana. Yemin ederim yaş yetmiş, iş bitmiş. Vallahi bu sefer iş bitmemiş diyecektim arkadaşlar. Harbiden kadın bir ayağı çukurda. Yani bu kadının evinden kaçmak kadar kolay bir şey yoktur bence. Ama şimdi ters köşede olabiliriz. Neyse, lafı dolandırmadan başlayalım. Bu çenesindeki bıyığı da tam çözemedim arkadaşlar. Vallahi gözlerindeki kirpik de çok garip ya. Vallahi gençlere özenmiş herhalde ama pek yapamamış. Neyse o zaman başlıyoruz. Aa, şurada da dedemiz var. Dede seni çok özledim. <laughs> Bu lanet olası babaannemiz dedemi stresten gebertti arkadaşlar ve adam öldü. Vallahi adam öldü ya. Zaten televizyon da bozulmuş. Allah senin belanı versin ya. Neyse şimdi zorluğumuzu seçiyoruz. Yani tabii ki de zor seçiyoruz arkadaşlar. Yani bu da soru mu ya? Babaanne sen zor olsan kaç yazar lan? <laughs> Neyse artık bir başlayalım arkadaşlar. Lan siz kimsiniz lan?
Sürpriz.
Ah! Ah! Oğlum ne yapıyorsun siz? Lan Tekza Pive siz misiniz?
Evet.
Biziz biziz de ya büyük babaanneden bir korktuk kaçtık, biz burada saklanıyorduk en son ya.
Vallahi siz niye her yerden çıkıyorsunuz arkadaş? Neyse gelin güçlerimizi birleştirelim ve lan sen kimsin?
A, a bu kim?
Merhaba ablacım, yardım et bize. Vallahi babaanne ko- Oğlum abladan duman çıkıyor. Vallahi duman çıkıyor.
Harbiden bu
Hadi gidelim vallahi, kaçalım buradan ya, ablayı falan boş ver. Bu arada solda bir şey yazıyor arkadaşlar. Siz facecam'den dolayı göremiyorsunuz. Babaannenin kurabiyelerini bul diyor. Tamam babaanne bekle bizi, biz geliyoruz. Tamam şimdi buradan kurabiye çalacağız da oğlum zehirleniriz ki.
Onun kurabiyelerini çalacağız herhâlde.
Lan o
Oğlum
Oğlum.
pive ne yapıyorsun?
lan bu lan sümük.
Bu, bu, bu yerdeki sümük mü lan? Ben sümüğe mi bastım?
Sümüğe değmiş.
Ee, vallahi iğrenç iğrenç sümü, bize yaklaşma vallahi pive adam. Ay hayır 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 vallahi git lan git.
Uzak dur, uzak dur bak.
<laughs> Bir dakika arkadaş, bu ne lan? Oh,
A!
O o ne lan? Tuvalet lan.
bu tuvalet mi bu ne?
Tuvalet sandım bunu. <chuckles>
Vallahi çok garip bir şey de. Bir dakika şöyle dikkat, aman basmayın beyler. Vallahi bu sümük kalıntılıdır, toksik maddedir bu ya. Vallahi e, iğrenç ya.
Vallahi yapıştı zaten baksana ya, pivenin ayakları <chuckles> sümük olmuş.
Ee, vallahi pive ya. Bir dakika. Aa bastım vallahi yanlışlıkla bastım.
Lan oğlum.
Lan pive ne yapıyor? Zevk mi alıyor bu durumdan?
Size bulaştıracağım.
<laughs> Abi yok böyle bir şey arkadaşlar.
Uzaklaş, uzaklaş.
Hem babaanneden kaçıyoruz hem de piveden kaçıyoruz ya. Bir dakika burayı falan açamaz mıyız?
Evet.
Oh, oha, burada tarihten önce kalma bir saat var. Abi bu ne?
A, gel gel burada kapı var. Buraya gireceğiz galiba.
Aa, aa.
Olabilir. Gelsene bir.
Oh vallahi aa, açabiliyoruz. Aa açtım. Babaanne kurabiye ve <gasps> vallahi bulduk arkadaşlar.
A! A, kurabiye.
Oh kurabiye çaldı. Aa hayır.
Lan oğlum.
Babaanne yemin ederim babaanne vallahi şaka yaptık.
Oğlum bu nereden çıktı?
Kaç. Aa! İmdat. Pive tekza. Vallahi kovalıyor beni.
Bir dakika.
Kovalıyor.
Gel buraya.
Lan o da ses. Aa! Aa, babaanne. Vallahi tuttu beni arkadaşlar.
Ee, siz ne cüretle kurabiyelerimi çalarsınız?
Vallahi şaka yaptım. Şaka çalmadık. Biz ödünç çaldık. Evet yani yine çalmış oluyoruz. Pive Tekza neredesiniz? Aa,
Arkandayım, arkandayım. Beni yakaladı.
Bir dakika, bir dakika dede bekle, kaçacağım. Aa, anahtar var. Tavan arası anahtarı mı? Bu nasıl bir isim? Hayır babaanne ya yine tuttu beni.
O anahtarı almamız lazım.
Oğlum hay. Oğlum camış gibi koşuyor babaanne. Gel lan buraya. Gel gel. Oğlum ben gencecik insan dede, merak etme. Vallahi acılarına son vereceğim ve bu kadının, Allah'ın belası bu kadının içinden geçeceğiz. Evet şimdi çatı katı. Aa yanlış.
Çatı katı nerede?
Yanlış yerden geldim. <laughs> Vallahi arkadaşlar.
Oğlum bu anahtar nerede lan?
Her türlü tutuyor bu kadın bizi ya. Vallahi. Aa çatı katı çatıda olur. Evet.
Üst katta, üst katta.
<laughs> Evet yani üst katta.
Babaanne bakıyorum.
Vallahi arkadaşlar bizde biraz yarım akıllılık var ya herhalde.
Çok çok zekiyiz biz. <chuckles>
Aa burası mı? Değil. Bura değil. Babaanne oha merdivenden de çıkıyor. Aa vallahi buldum çatı katı. Yemin ederim buldum. Aa kaçtım. Oh be. <laughs> Ne oldu lan?
Nereden gittin?
Ee, seni bir elime geçireyim var ya, öldüreceğim seni.
Lan geldim, geldim. Tamam geldim.
Hoş lan. Ha, anca gelirsin.
Sakin.
Pibe neredesin?
Oh.
Pibe.
Ben anahtarı bulamıyorum. Anahtar nerede?
Ya <laughs> vallahi arkadaşlar Pibe gitti.
İmdat! Lan geliyorum.
Gel gel. Pibe gel. Tamam tamam tamam. Kurtulduk kurtulduk. Vallahi sıkıntı yok.
Hele şükür ya.
Aa düşüyorum burada.
Oha burada da garip insanlar var. Herhalde bunlar da kaçıyor.
Lan.
Aa Pibe ne yaptın oğlum?
Lan.
Bir dakika ne bu elektrik? Aa bana da çarptı.
Lan neye değdin?
Vallahi elektrik çarptı arkadaşlar. Tamam neyse şuradan şöyle. O kırıldı lan. Vallahi çıtladı. O zaman şu şu aralardan gideceğiz.
Oğlum bunlar kırılıyormuş.
Beyler bu elektrik borularına dikkat edin, kablolarına. Allah. Tamam bu ne lan?
Lan kır. Lan düşüyordum aş az kalsın ya.
Oh burada babaannemin dedemi yıkadığı küvet var arkadaşlar. Yürü be dede.
<laughs>
Vallahi arkadaşlar bu ne lan? Allah çok garip şeyler var.
Beni de yıkasın burada.
E, gir Tekza pibe girin de yıkayayım sizi. Heh.
Kese atacak mı kese?
Gel gel.
Kese ayıpsın. Şu elektrik kablolarını da suyun içine
Aha.
Lan o ben gittim, ben gittim, ben gittim kaçıyorum.
sokarsak. <laughs> Neyse. Şimdi buradan ilerliyoruz. Abi ne kadar iğrenç bir ev bu ya. Vallahi bu insan insanlar nasıl burada yaşıyor ya? İğrenç.
Vallahi çok kötü, leş gibi kokuyor ya zaten.
Vallahi e, dedem gibi kokuyor burası. Oh lan fare var evde. Oha.
Hani lan?
Ulan şurada.
A lan!
Oha.
Oğlum korktum.
Oğlum fareye bak.
Ah.
Bir dakika bu fareyi yemez değil mi? Aa fare.
Aa yiyor lan yiyor.
Abi bu evdeki fareler de açlıktan gebermiş arkadaşlar. Tamam beyler o zaman zıplayacağız vallahi farenin üzerinden.
Harbiden.
Dikkatli olalım. Pibe dikkat et pibe. Allah.
Aa burada da fare var lan.
Lan pive. <chuckles>
<laughs>
Oğlum ya.
Peynir sandı herhâlde.
Tamam bak.
Lan.
Oh, vallahi Tekza da gitti arkadaşlar. Ne kadar noobsunuz ya. Bir benim gibi olamadınız ya. Heh, buradan da şöyle vallahi geldim. O ohura geldik. Abo at yok mu at? At isteyirim.
At var mı?
Lan buradan nasıl geç?
Yok ya at yok da ben varım. Belki beni alırsanız.
Ya.
Sen de at gibisin.
Vallahi.
<unintelligible>
Neyse.
Abo.
A Çok dikkat et.
Buradan şöyle gitsek. Oha oğlum buradan şuraya mı? Oha <laughs> pibe gitti.
Buradan buraya nasıl atlıyoruz?
Vallahi parçalara ayrıldı arkadaşlar adam.
Kellem uçtu.
Heh, ama bayıldın mı?
Bayıldım.
Hayır. Vallahi ben gidiyorum arkadaşlar. Aa ben de öldüm.
Oğlum buradan.
Oo Pive Tekza siz de hızlısınız ha.
Vallahi ya çok iyiyiz parkurda zaten ya. Bizim işimiz, göbek adımız.
Vallahi hemen hemen bir öldüm. Adamlar hemen gelmiş ya. Aa burada da kutular var. Ama beyler bu sümük vallahi dedemin sümüğüne benziyor ya. Dedem de çok severdim biliyorsunuz mu? O yüzden sürekli dedemden bahsediyorum. Aman değmeyin. Allah.
Hop.
Bura nere lan?
Lan.
Dışarısı çok karanlık. Tekza sen önden git.
Ben giderim önden.
Giderim. Lan oğlum Çok
Vallahi
Gidiyorum.
gitsene Pive.
bakın arkadaşlar içeriden bir şey yok.
Hazır mısınız?
Hadi pive yaparsa. Lan it lan şu piveyi, it.
Vaa! Aha gel gel.
Vallahi ittim arkadaşlar. Bir şey yok mu?
Bir şey yok.
Tamam.
Yok yok.
Atladım ben de.
Vallahi ben de geldim. Ne oldu?
Babaanne burada.
Babaanne.
Lan babaanne nerede?
Lan babaanne geliyor.
Lan geliyor babaanne.
Aa, babaanne.
Babaanne geliyor.
Hayır.
Nereye kaçtığını zannediyorsun?
Aa, hayır. Vallahi bir yere kaçmıyor. Tuttu beni. Tuttu.
Lan babaanne git başımızdan.
Tipsiz şey vallahi tuttu ya. Yine tuttu arkadaşlar. Lan bu sefer saklanacağım. Çöpe gireceğim. Aa çöpe. Aa babaanne.
Ben bu babaannemin gıdığını ısırırım he.
Vallahi ya. Aa, oha lan dedemin mezarı var dede. Aa geldim lan. Oha bir dakika.
Mezara atladık. Oh.
Aa, dedemin
Aa.
Dedemin.
kafası var. Aa, dede.
Dede! Bayılmış ya.
Vallahi ya pı pı ya vallahi susuzluktan.
Lan oğlum niye tükürüyorsun?
Vallahi su, sulayayım dedim biraz ya. Neyse yolumuza devam.
He doğru.
Oğlum bu ne? Bu nasıl ev?
Lan!
Babaanne Allah senin belanı versin kadın. İşin gücün yok. Böyle şeylerle mi uğra...
Harbiden.
Oha çok zor.
İkiye bölündü. Aa bu da ikiye bölündü.
O!
Vallahi beyler dikkat edin.
Aa ben de bölündüm.
<laughs> Hepimiz ikiye bölündük. Aa, oha yine abi yemin ederim çok zor arkadaşlar. Tam tam zamanlamayı tutturmamız lazım.
A, ben geçtim.
Ama merak etme lan babaanne. Biz de yaramaz... Aa, evet.
İyi misin?
Biz yaramaz çocuklarız babaanne. Senin himayen altında olmayacağız. Kaçacağız ve dedemizin intikamını alacağız. Abi yemin ederim çok zor. Hadi pive yaparsın be. Sana güveniyoruz.
Değil mi?
Yapamadı vallahi yapamadı. Neyse şimdi buradan şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Tamam vallahi geçtim.
O
Abi bu alta düşersek var ya, vallahi cesedimizi bulamazlar. Hadi pive yaparsın. Vallahi yine öldü. <laughs>
Bir motivasyon konuşması lazım bence.
Evet Tekza sendeyiz.
Pive sen aklına koyduğun her şeyi başarabilirsin.
Ah, ah, oh, çalışıyor.
Çünkü sen en iyi oyuncusun. Atladı.
Yaparsın. Yaparsın pive hadi. Ah.
Hayır.
Abi adam zor yeri geçti, kolay yapamadı ya.
Geçmem lazım.
Harbiden heyecanlandı.
Bir daha konuşma, bir daha konuşma hadi.
<laughs> Hadi hadi aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Sen de yaramıyormuş.
Olmadı. Başaramadı. Vallahi Tekza daha iyi yapıyordu. Neyse Tekza gel kaçalım. Kaçalım piveden kurtulalım. Kendi sadece bizi yavaşlatıyor.
Piveyi boş ver bırakalım.
Evet.
<chuckles> Derken.
Evet ben öyle bir konuşma yapıyorum. Gel.
Abi vallahi kaç.
Gel gel. Buraya gerilimli bir müzik.
O!
Kaç. Oha burası daha da zor. Oh, tamam. Ah.
Oğlum harbi burası çok zor lan.
Oğlum bu ne babaanne ne yaptın? Allah belanı versin kadın, ne yapıyorsun? Ah vallahi ben gittim. Kaç arkadaşlar, kaçacağım ve pive ve Tekza'dan kurtulacağım. Sadece beni yavaşlatıyorlar. Evet. <laughs> İşte budur.
Öyle mi olduk he şimdi he?
Ee, yani biraz biraz ya kusura bakmayın.
O kurabiyeleri vermeyeceğim sana.
Ama biraz yavaşsınız kardeşim. Aa, alevli top geliyor. Bu ne? Oğlum. Aa, hayır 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 hayır. Dikkat dikkat dikkat. Vallahi ben korkuluklardan gideceğim arkadaşlar. Korkuluklar çok o korkutucu. Ee, evet. Allah tamam çıktım. Şimdi şuradan bir gidelim arkadaşlar. Aa, oğlum lan siz Vallahi bak siz şu an babaannemden daha korkutucusunuz ha.
Hı!
Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Siz ne ara?
Gelemeyeceğim sandın değil mi? He? Gelemeyeceğim sandın.
Oğlum ışınlandınız mı?
Şaka yaptık ya.
Tövbe estağfurullah. Neyse hadi devam edelim ya. Vallahi çok korkutucu abi. Ve burası çok zor. Hadi.
Geçtik geçtik gel gibi.
Helal be. Vallahi bir gelişme var sizde. Bu ne lan? Oh, yine karanlık oldu babaanne. Oh, zombi.
Babaanne geliyor.
Oğlum.
Lan bu ne?
Bu ne lan?
Ha, ha, ruhlar geliyor. Ha!
Aa, oğlum beni yakalayacaklar.
Vallahi beni yakaladılar arkadaşlar. Bu ne?
Beni de yakaladılar.
Lan nereye gideceğiz buradan? Aa, Allah belanı.
Bir dakika abi, bir dakika, vallahi şuradan hızlıca gitmem. La o abi bir anda çıkıyorlar.
Oradan değil.
Lan babaanne Allah belanı versin, ne yaptın, çocuklarımı zehirledin. Hayvan herif. Bu sefer yapacağız arkadaşlar, hadi Pive takip et beni. Senle beraber bu yoldan gideceğiz. Tekza gitti. Tekza iyi misin?
Beni takip et.
Ah.
Arkanızdayım arkanızdayım.
Aa.
Oh, nereden gidiyoruz? Buradan devam
Lan burada
Buradayım buradayım buradayım.
edelim.
göremiyorum ki.
Aa, zombiler var yemin ederim. Aa, çıkmaz son. Oh.
O.
Vallahi ablacım, gözlüklü hanımefendi yakışıyor mu ya size? Vallahi eli yüzü düzgün bir insansınız, ne güzel. Ah, Tekza.
Emirhan buldum. Yolu buldum yolu buldum gel.
Tekza. Ah, lan tam arkamda.
Acil beni takip et.
Yemin ederim tam arkamda. Tam arkamda.
Farkındayım farkındayım gel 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 buradan gidiyoruz.
Kaç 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 kaç.
Çabuk izle beni.
Tabana kuvvet. Ah ah çık. Oh be çıktım. Oh pive pive de çıktı. Oh be. Vallahi kuyudan çıktık.
Kurtulduk.
Oh tamam. Şu an babaannenin bahçesindeyiz.
Oğlum.
Buradan nereye?
Buradan bilmiyorum ben de bir dakika. Yolu buldum da.
Bir dakika, şuradan bir ilerleyelim. Sanırım buradan gideceğiz.
Lan.
Lan babaanne geliyor gene. Babaanne geliyor.
Lan yine mi babaanne, Allah belanı versin kadın. Kadın. Hayır bak kırarım seni bacaklarını. Aa.
Ya senin gibi babaannemin ya.
Vallahi yok böyle bir şey. Bu nasıl bir kadın? Ene. Aa buldum buldum buldum.
Ah.
Tamam tamam.
Ah bodruma girdim.
Aa, aşağı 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 aşağı.
Gel gel gel, bodruma giriyoruz.
Lan git.
Oh be.
Geldim geldim.
Ee,
Vallahi bitmiyordu abi, kaç kaç bitmiyor. Aa fare. Yürü git yürü git, hamsterlar daha tatlı. Eee o, o lan.
<chuckles>
nereye gittin lan?
Oğlum borunun içinden geçiliyormuş, Allah belasını ya.
Oğlum.
Tamam şimdi bu fare şuradan bir çekilsin. Fare çekil lan şuradan.
Beni peynir gibi yedi ya.
Vallahi ya yok böyle bir şey abi. Buranın fareleri de manyak.
Nereden gideceğiz?
Şimdi şuradan şöyle zıpladı. Ah, ah fare.
Düştü.
<laughs> Pive düştü.
Yine mi fare var? <chuckles> Başardım.
Hadi Tekza. Tekza. Tekza sana bir şey diyeceğim. Hazır burada pive yokken pive cidden bizi çok yavaşlatıyor.
Evet.
Koşarak gitmeliyiz, tamam mı? Ama tava...
Olur olur.
Aa, hoş geldin pive. Gel gel, biz seni bekliyorduk.
Arkamdan mı konuştunuz?
A, canım arkadaşım.
Gel gel.
Yok yok. Yoğurt çok faydalı.
Gel ha. Şimdi buradan şöyle gittik.
Hmm, ben bir şeyler duydum ama.
Aa, yok yok yanlış duymuşsundur sen. Evet evet sıkıntı yok ya. Gel sen.
Emirhan kolla arkanı koçum.
Aa, aa, pive git buradan. Aa, oha.
A!
Aa.
Babaanne?
A!
Oha. Lan babaanne şey,
Aa, bu ne lan?
Babaannemin aracıyla.
makinesine bindik. Vallahi arkadaşlar. Ah koş. Bir dakika, babaannemle mi yarışıyorum?
Yarış yapıyoruz galiba.
Ah dede. Dede vallahi seni çok özledim. Seni anıyoruz dede. Kendine iyi bak, ruhun şad olsun. Koş bas.
Çabuk ol.
Dede senin için öldüreceğim o ahmak kadını. Hiç merak etme. Lan pive nereye gitti? Oğlum Tekza.
Ve bastı gitti ya.
Tekza vallahi pive gaza geldi ha vallahi.
Aa, oğlum ya nazar değdirdiniz işte, düştüm ya.
<laughs> İşte bu.
Ben de düştüm. Sattı gidiyordu, gördün değil mi ya?
Vallahi gidiyordu ha. Ama ben çok harika bir şekilde gidiyorum arkadaşlar. Ve bitirdim, işte bu. otuz üç saniyede bitirmişim. Yürü be otuz üç saniye. Beyler hissediyorum vallahi kaçacağız bu lanet kadından. Hadi gelin.
Hadi inşallah kaçarız ya. Ben sıkıldım artık bu evden.
Abi bin beş yüz saniyedir kaçmaya çalışıyoruz da babaannemin
O ne lan?
Oğlum.
örgüleri burada. Beyler ah, ah, ah.
Lan geliyor geliyor.
Son anda, vallahi son anda.
Oh be.
Oy, kıl payı.
Bir dakika, şu bir geçsin, şu bir geçsin. Tamam, koş, vallahi koş, tavana kuvvet.
Koş.
Koş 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 koş. Koşun beyler. Ah.
Lan geliyor geliyor.
Ah tamam, çok iyi kurtulduk.
Tamam.
Şimdi oha pive, pive ne yapıyorsun manyak pive? Oha.
Gaza geldi, gaza geldi.
Vallahi.
Korkanın çocuğu olmaz oğlum, gelsenize.
Oha. Bir dakika, ben son bir kere daha bekleyeceğim. Koş vallahi koş. Ah, ah. Ah, tamam tamam.
Çabuk ol, çabuk ol.
Oha lan çıktı, kaçıyor muyuz?
A! Vallahi kaçtık galiba.
Bazuka var beyler burada.
O ne lan?
Aa kurabiye bu ne lan?
Oha, kurabiye roketi var burada. Bir dakika beyler, hazırsanız babaannenin savaşı başlıyor. Babaanne neredesin lan hayvan herif? Aa orada.
Babaanne çık ortaya.
Öl lan babaanne.
A!
Bak bak bak, klonlarını gönderiyor bize. Kendin çık lan karşımıza korkak babaanne. Al lan. Ah.
Klonlanmış bir şeyler yapmış, anlamadım.
Vallahi ya ulan sen kaç yaşında bir kadınsın lan. Sen nasıl biliyorsun böyle klon? Aa öldüm lan.
Ben de öldüm, arkadan geldi.
Vallahi aa bir dakika, baştan mı başlayacağız? Oha.
Baştan.
Vallahi çok zor arkadaşlar. Arkamızı kollamamız lazımmış demek ki. Bir dakika Tekzay, Pive gelin sırt sırta verelim.
Bence de sırt sırta verirsek başarabiliriz her şeyi.
Abi harbiden dolanıyoruz be.
Arkadaşlar Turan taktiği. Dolana dolana.
Yürüyün be.
<chuckles> Dolana dolana pek işe yaramadı galiba.
Aha, öldü be, Pive öldü arkadaşlar. Demek ki taktik yaramıyormuş.
O zaman taktik maktik yok.
Oy bam bam bam, işte bu.
Direkt
Çok pis gaza geldim Pive, tokatlayacağım seni. Ha tamam. Ha.
A, bitirdim ben.
Aa vallahi ben de bitirdim. Oh be. Vallahi merdiven çıktı. Oh çık şuradan. İşte bu. Ve ve çıktık.
Ağaç ev. Bitti.
Yemin ederim ağaç evimize ulaştık arkadaşlar. Allah'ın belası babaannemizi tokatladık, böyle çaça yaptık ya. Artık istediğimiz kadar kurabiye yiyebiliriz.
Kurabiye.
Oh be.
Çok lezzetli.
Ah. Vallahi hayatımda yediğim en kötü kurabiyeydi bu arada ya. Vallahi çok kötüydü abi.
Süte bandırsak belki güzel olabilir.
Tekza sen bize yap. Oğlum Tekza sen kilo mu aldın, bana mı öyle geldi?
A, ben lan kilo alıyorum ben.
Lan bir dakika, oha harbi büyüyoruz arkadaşlar.
Yedikçe kilo alıyorum.
Bir dakika ben de kilo alıyorum baksanıza.
<chuckles> Şişko oldum.
<laughs> Abi efsane ya, vallahi çok iyi yapmışlar. Bir dakika Pive neredesin? Pive hala savaş veriyordu arkadaşlar.
Geldi.
<laughs> Oh biz tüm kurabiyeleri bitiriyoruz Pive. Vallahi kusura bakma ama yani açız kardeşim. Oh.
Ben bitirdim. Babaannemin cesedini şu an yedim.
<laughs> Biz biz nereye kadar gideceğiz acaba?
Baksana kollarıma, çok kaslı oldu he.
Vallahi merak ediyorum. Şöyle bir yiyeceğim arkadaşlar. Bakalım nereye kadar. Pive baksana ne kadar kilo aldık.
Oğlum bu ne lan? Ne oluyor size?
<laughs> Pive çocuğumuz gibi gözüküyorsun sen şu an.
Ben de, ben de yiyeyim. Bana da verin.
<laughs> Vallahi çok fena kilo alıyoruz arkadaşlar. Ay yeter oğlum, obez olacağız.
Benim kafaya baksana, minnacık kaldı.
<laughs> Vallahi benim de balkabağım minnacık oldu. Bir dakika arabaya binsem. Baksanıza.
Şu an obez bir araba bincisiyim be. Neyse çık şuradan. Oo bir dakika, buradan hızlanabiliyoruz. Oha görünmez oldum. Oha.
Oo, görünmez oldum ben de.
Vallahi görünmez oldum arkadaşlar. Oha piveye bak, hemen de kilo aldı, hayvan gibi oldun lan.
Kafam küçücük kaldı, görüyor musunuz?
<laughs> Ya bu ne lan? Neyse şuradan başlangıca geldik arkadaşlar. Neyse o zaman videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Sağ ve solunuzdan çıkan videolara tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için hemen alttan like bırakabilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Neyse çok boş yaptım arkadaş. O zaman kendinize çok iyi bakın ve Cerenimo.